Bas gaza, yetiş peşine şimdi. Bak sağa veya sola geçerken önce soldaki çizgiye yaklaşıyorsun. Tamam mı? Bas gaza, yetiş şimdi peşlerine. Gaz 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 gaz. Heh. Şeridini koru. Önce geçecek olduğun tarafa yaklaşıyorsun. Çizgiye yaklaşıyorsun. Tamam mı? Çizgiye yaklaştığı zaman arkandaki şoför bir karar vermek zorunda. Anlıyor senin o sola gireceğini. Yaklaştın ya. Sinyal de vermişsin zaten. Bu sefer ya yavaşlar ya gaza basar. Onu takip edeceksin. Eğer yavaşlıyorsa girebiliyorsun iki farını gördüğün zaman. Gaza basıyorsa bekliyorsun. Önüne geçtiği an arkası zaten boştur. Yavaş yavaş girmeye başlıyorsun. Tamam mı? Şeride girdikten sonra hemen önüne odaklanıyorsun tekrar. Tamam. Bunu kaydediyorum. Dinlersin de nasıl olduğunu. Tamam. Bas gaza, yetiş bakalım. Güzel. Bas gaza, biraz daha yaklaşabilirsin ona. Gaz gaz. Heh, çek ayağını gazdan. Şimdi bak adam sağdan geldi. Sinyalini vermiş. Geçiyor. Ha, toplu olarak geçiyor yalnız. Yani 4-5 tane şerit atlıyor herif, anladın mı? Ya bu da doğru değil. Ama şöyle bir şey var. Kontrollü geçtik. Bak normalde şeride gir dur gir dur gir dur. Bunlar gibi yayvan yayvan geçme hiçbir zaman, tamam mı? Bas gaza devam. Arabayı görür o şekilde geçtiği zaman ama motorluyu göremez. Bas gaza devam. Biraz daha yetiş bakayım öndekine. Güzel. Mesela diyelim ki sağ tarafa geçeceğim. Şimdi şu jipin önüne geçeceğiz, tamam mı? Bas gaza. Önce bir sağ tarafa doğru yaklaş. Bak jipi geçtin. Gaz ver. Gaz gaz gaz. Şimdi aynadan bak, iki farını gördün mü? Gördün. Gördün. Yavaş yavaş süzüldük. Fren yapmaya başla. Niye hemen öne baktık? Bak adam yavaşladı, gördün mü? Bırak freni aksın. Bırak freni aksın. Gaz ver. Arkadakini de kesme. Niye adamın önüne atladık, bir de niye fren yapıyorsun? Girdiysen basacaksın. Tamam. Hadi. Trafik yavaşlıyor bak, hafif fren. Araya girdi, güzel. Devam. Koru şeridi. Güzel. Şimdi bak sola sinyalini ver. Bas gaza devam. Gaz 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 gaz. Kesme arabayı. Devam. Bas gaza. Hızlan. Bu şeritte hızlan. Bak önün açık. Hızlandığın. Güzel. Bak arkadaki yetişemiyor sana. Bas gaza. Gaz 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 gaz. Yandan geçtikten sonra yavaşça gir. Şimdi yavaş yavaş gir. Bas gaza. Gaz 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 gaz. Hemen önüne bak. Tamam, bas gaza. Bunun peşine takıl. Niye önüne bak? Adam belki fren yapacak, yakalayacaksın. Sola bakarsan yakalayamazsın onu, tamam mı? Güzel.